Merhabalar değerli arkadaşlarım. Ehliyet Hocam kanalına hoş geldiniz diyorum. 2022 Mart sorularıyla devam ediyoruz. Kanalımıza abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Yine değerli arkadaşlarım, Ehliyet Hocam olaraktan Instagram'dan bizleri takip edebilirsiniz. Orada yine sorular vesaire paylaşıyoruz. Bizlere buradan ulaşabilirsiniz. Mesaj vesaire gönderebilirsiniz. Yine ehliyet sınav soruları 2022 uygulamamız mevcut arkadaşlar. Günübirlik buraya soruları da koyuyoruz. Bu arada YouTube'daki sorularla aynı değil, onu da söyleyeyim. Fazla vakit kaybetmeden arkadaşlar şöyle videomuza doğru başlayalım.
Birinci sorumuz şöyle arkadaşlar. Şekildeki taşıtların seyrettiği taşıt yolunun çizgilerle ayrılmış her bir bölümüne ne ad verilir? Bölünmüş yol, iki yönlü yol, banket, şerit şıklarda verilmiş. <clears throat> Doğru cevabımız tabii ki de D şıkkıdır arkadaşlar. Banket dediğimiz kısım neresi oluyor? Hemen şöyle şu kısma banket diyoruz arkadaşlar. Kalemimi elime alayım. Şu kısma banket diyoruz arkadaşlar. İki yönlü yol demiş. Eğer trafik iki yönlü akıyorsa, yani bir bu taraftan bu tarafa doğru akıyorsa, bir de buradan bu tarafa doğru akıyorsa iki yönlü yol olmuş oluyor. Bölünmüş yolda ortada bir ayrıcıyla bölünmüş olması gerekiyor. Burası tek yönlü bir yol ama iki şeritli. Şekildeki trafik tanzim işareti kamyona hangi anlamda gabari sınırlaması getirmektedir? Yükseklik, uzunluk, genişlik, ağırlık şıklarda verilmiş. Doğru cevabımız, bir saniye, bir geriye geliyorum. Evet, doğru cevabımız arkadaşlar. Bunun doğru cevabını aşağıya yorumlarda siz yazacaksınız. Zaten basit bir soru. Bakalım kaç kişi bu basit soruyu bilebilecek arkadaşlar. Bilemeyenleri pencereden aşağıya sarkıtmayı düşünüyorum. <clears throat> Aşağıdakilerden hangisi trafik kazasında asli kusur sayılır? A. Hızının gerektirdiği şeritten gitmemek, fazla yolcu almak, aşırı yük yüklemek, karşı şeridi ihlal etmek. Doğru cevabımız D şıkkı olacak arkadaşlar. Karşı şeridi ihlal etmek tamamıyla arkadaşlar asli kusur sayılır. İç kanaması olduğu düşünülen bir kazazedeye ilk yardım olarak aşağıdakilerden hangisinin yapılması yanlıştır? Şoka karşı önlem alınması, ağızdan bol sıvı verilmesi, üzerinin örtülerek sıcak tutulması, yaşamsal bulgularının incelenmesi.
Doğru cevabımız, evet, doğru cevabımız arkadaşlar B şıkkı. Eğer böyle bir şey durumda iç kanaması olan kişiye ağızdan sıvı veyahut da katı herhangi bir yiyecek girişi sağlarsanız arkadaşlar, iç kanama varsa mutlaka kanamayı tetiklemiş olursunuz. Kesinlikle müşahede altına zaten aldıkları zaman da size söyleyeceklerdir. Kesinlikle katı sıvı hiçbir şey yemesin diye hastaya bu konularda dikkat etmemiz gerekiyor. Devamlı yol çizgisi neyi bildirir? Sağ şeritten gidilemeyeceğini, hiçbir sebeple durulamayacağını, öndeki araçların geçilemeyeceğini, sağ bankette durulamayacağını. Doğru cevabımız C şıkkı olacak arkadaşlar. Öndeki araçların geçilemeyeceğini bize bildirir. Eğer böyle bir canlı çizgide sollama yaparsanız ve herhangi bir kazaya sebebiyet verirseniz asli kusurlu sayılırsınız arkadaşlar. <clears throat> Şekildeki gibi bir karşılaşmada ilk geçiş hakkını hangisi kullanmalıdır? Traktör, yaya, otomobil, motosiklet demiş. Arkadaşlar baktığımız zaman öncelikle yayamızın geçmesi gerekir. Neden? Çünkü biz diyoruz ki hep yaya önceliklidir. İlk önce arkadaşlar yaya geçecek. Daha sonra hangisi geçecek arkadaşlar? Önce yayayı belirtelim. İlk önce yaya geçecek, daha sonra traktör geçecek arkadaşlar. Çünkü en yakın o var. Daha sonra araba geçecek arkadaşlar. En son motosikletli abimiz geçecek. Devam edelim. Turnike uygulamasında ilk 1 saat içinde kaç dakikada bir boğucu sargı gevşetilmelidir? 1-2 dakika, 5-10 dakika, 15-20 dakika, 30-40 dakika şıklarda verilmiş. Ben o sırada bir su içeyim. Doğru cevabımız C şıkkı olacak arkadaşlar. 15-20 dakikada bir gevşeteceğiz arkadaşlar. Çünkü kangren olma riski vardır. Fan motoru çalıştığı halde motor suyunun soğumamasının sebebi aşağıdakilerden hangisidir? Radyatör petekleri tıkanmıştır. Araç lastiklerinin havası fazladır. Soğutma suyunda antifriz vardır. Soğutma sisteminde termostat yoktur. Doğru cevabımız A şıkkı olacak arkadaşlar. Radyatör petekleri tıkanmıştır arkadaşlar. Bu sebepten dolayı da soğutmuyordur. <clears throat> Baktırmak lazım. Hatta eğer şeyse radyatörü komple değiştirmek gerekir. B sınıfı sürücü belgesine sahip bir sürücünün kullanabileceği diğer sürücü belgesi sınıfı aşağıdakilerden hangisidir? A2, E, M ve G şıklarda verilmiş.
Doğru cevabımız C olacak, M olacak yani. Bunu zaten direkt olarak da ehliyetinizde görebilirsiniz. B sınıfı ehliyet alan herkesin ehliyetinde M yanında promosyon olarak verilmiştir arkadaşlar. Araç lastiği değiştirilirken aracın kirko ile kaldırılması durumunda aşağıdakilerden hangisi yapılır? El freni çekilir, el freni bırakılır, debriyaja basılır, vites boşa alınır demiş arkadaşlar. <clears throat> Doğru cevabımız A şıkkı olacak. El freni çekeceğiz arkadaşlar. Aracımızı sabitleyeceğiz. Motorda yağ seviyesi normalin çok altındayken motor çalıştırılırsa ne olur? Motor çok soğur. Motor yakıtına yağ karışır. Motor aşırı ısınarak zarar görür. Motor suyuna yağ karışır. Doğru cevabımız C şıkkı olacak. Motor aşırı ısınarak arkadaşlar zarar görür. Motor yatak sarması durum meydana gelir. Motora komple bir bakım gerekir arkadaşlar. Haritada yeri gösterilen illerden hangisi daha güneydedir? Uşak, Sivas, Trabzon ve Konya verilmiş. Arkadaşlar baktığımız zaman biz daha önce bununla alakalı da bir çalışma yapmıştık yanlış hatırlamıyorsam. Bir çizgi çizecektik. Bakın şurada bize ne vermiş? K, kuzey. Demek ki bu yön kuzey ise tam zıttı güneydir arkadaşlar. O zaman en güneyde hangisi var? Konyalılar var arkadaşlar. <clears throat> Aşağıdakilerden hangisi çıkıklarda yapılan ilk yardım uygulamasıdır? Çıkan bölge üzerine masaj yapmak, çıkan bölge üzerine sıcak uygulama yapmak, çıkan bölge ile kalp arasına turnike uygulamak, çıkan bölgenin hareketsizliğini sağlayarak sevk etmek. Arkadaşlar umarım C şıkkındakini yapmaya çalışmıyorsunuzdur. Doğru cevabımız D olacak. Hareketsizliğini sağlayacağız arkadaşlar ve hastaneye sevk edeceğiz. Kesinlikle kendimiz çıkığı katmaya çalışmayacağız. Zira sinirlere zarar verebiliriz. Bu bir. İkincisi de yanlış bir katma durumunda sürekli olaraktan alışır kol sürekli çıkmaya başlar mesela. <clears throat> Masaj vesaire yapmıyorsunuz zaten. Bir de sıcak uygulama değil soğuk uygulama yapıyoruz. Aşağıdaki kazazedelerden hangisi kaza yerinden ilk önce taşınmalıdır? Birinci derece yanığı olan, solunum zorluğu çeken, ayağında çıkık olan, ölmüş olan. Arkadaşlar ölmüş olan için yapacak bir şey yok ama solunum zorluğu çeken hastayı önce taşıyacağız. Daha sonra hangisini taşıyacağız? A şıkkındakini ve C şıkkındaki diyebiliriz. Ama D şıkkındaki en son taşınacak kişi arkadaşlar. <clears throat> Soru işaretiyle gösterilen ve vites kutusunda gelen hareketin diferansiyele iletilmesini sağlayan güç aktarma organının adı nedir demiş. Şaft, aks, volan ve kavrama şıklarda verilmiş. Gayet basit bir soru arkadaşlar. Bunun üzerinde de daha önceden konuşmuştuk.
Doğru cevabımız şaft olacak arkadaşlar. Şu ortadaki yere şaft deniyor. Şunlar aks arkadaşlar. Şu ikisine aks deniyor. Tekerlere iletiyor gücü. Şunlar yay arkadaşlar. <clears throat> Amortisör yayları bunlar. Tamam mı? Amortisör yayları bunlar. Şurada vites kutusu var. Zaten bilmeniz gereken bu kadar arkadaşlar. Marş yapıldığında gösterge ışıkları yanıyor ancak marş motoru dönmüyorsa problem aşağıdakilerden hangisinde olabilir? Yakıt bitmiştir ama dönmüyorsa demiş değil mi? <clears throat> Yakıt bitmiştir, batarya zayıflamıştır, lastik basınçları düşüktür, motor yağ seviyesi azalmıştır. Marş yapıyoruz, gösterge ışıkları yanıyor ancak arkadaşlar marş motoru dönmüyor. Bak dönse de çalıştırmasa tamam yakıt bitmiştir ama dönmüyor diyorsa direkt bataryanın zayıfladığına işaret eder. Yaralı sedye ile ambulansa bindirilirken yönü nasıl olmalıdır demiş. Baş kısmı önde olacak şekilde, ayakları önde olacak şekilde, yaralının isteğine göre, yaralının çeşidine göre demiş. Doğru cevabımız A şıkkı, başı kısmı önde olacak şekilde taşınmalıdır arkadaşlar. <clears throat> Kırık, çıkık, burkulma, kemik ve eklemi ilgilendiren olaylarda ilk yardımcının temel hedefi ne olmalıdır? Sorumlu bölgeyi hareketsiz duruma getirerek kazazedenin durumunun kötüleşmesini engellemek, kazazedenin oturması ya da sağa sola kımıldanmasına izin vermek, kol ya da bacakta bozulmuş şekli düzeltmeye çalışmak, kırık bölgenin hareket ettirilmesini sağlamak demiş arkadaşlar. Doğru cevabımız A şıkkı tabii ki. Biz önlemekte şeyiz. Sakın arkadaşlar kırığı çıkığı tedavi etmek bizim işimiz değil. Biz sadece burada oluşacak olan ilk önlemi almakla mükellefiz. <clears throat> Şekle göre geçme işlemi yapan bir numaralı aracın sürücüsü için aşağıdakilerden hangisi söylenebilir? Geçiş kuralına uyduğu, karşı yönden gelen aracın hızını dikkate almadığı, geçilen araçtan yeterince uzaklaşmadan sağ şeride geçtiği demiş. A yalnız 1, B 1 ve 2, C 2 ve 3, D şıkkı ise 1, 2, 3 demiş arkadaşlar. Doğru cevabımız C şıkkı olacak arkadaşlar. 2 ve 3 arkadaşlar. Geçiş kuralına uymuştur. Fakat arkadaşlar karşı yönden gelen aracın hızını dikkate almamış ve geçilen araçtan yeterince uzaklaşmadan sağ şeride girmiş. Bu sebepten dolayı da <clears throat> kazaya sebebiyet vermiş arkadaşlar. Şekildeki akaryakıt istasyonundan çıkmak isteyen 2 numaralı aracın sürücüsü ne yapmalıdır? Geçiş hakkını kendisi kullanmalı, hızlanarak yoluna devam etmeli, 1 numaralı aracın geçmesini beklemeli, korna çalıp 1 numaralı aracı durdurmalı.
Doğru cevabımız C şıkkı, 1 numaralı aracın geçmesini beklemelidir arkadaşlar. Zira kendisi farklı bir yoldan ne yapmış? Tali yol sayılır bir nevi arkadaşlar. Oradan ana yola geçiş yapıyor. Motor alıştırma periyodu olarak adlandırılan rodaj döneminde aşağıdakilerden hangisine dikkat edilmelidir? Tam gazdan kaçınmalı, ani hızlanmalardan kaçınmalı, aynı vitesle uzun zaman gitmekten kaçınmak demiş arkadaşlar. Yalnız 1, 1 ve 2, 2 ve 3, 1, 2 ve 3 şıklarda verilmiş. Doğru cevabımız C, D şıkkı olacak arkadaşlar. <clears throat> Bunların hepsinden kaçınmalıyız. Arkadaşlar eski bir atasözü ne der? Huyunu bilmedin ata dikkatli bineceksin yoksa teper arkadaşlar. Aracın direksiyonu zor dönüyorsa sebebi aşağıdakilerden hangisidir? Lastik hava basınçları tavsiye edilen değerden fazladır. Lastik hava basınçları tavsiye edilen değerden azdır. İnce tabanlı lastik kullanılmıştır. Arka lastikler aşınmıştır. Doğru cevabımız B şıkkı, lastik hava basınçları tavsiye edilen değerden azdır arkadaşlar. Bunu o değere getirmek gerekiyor. İniş eğimli yolda seyrederken araç sürücüsünün aşağıdakilerden hangisini yapması yasaktır? Düşük hızla seyretmesi, çıkışta kullandığı vitesi kullanması, hız azaltmak için frene basması, vitesi boşa almak için alarak seyretmesi demiş. Arkadaşlar kesinlikle vitesi boşa alarak seyretmiyoruz. Bu yasaktır. Araç Allah göstermesin. Hani diyelim ki stop etti, yani kontak bir anda şey oldu yani. Araç durdu yani. Motor durdu bir anda. Bütün direksiyon, fren sistemi hepsi arkadaşlar sertleşecektir ve sizin yol tutuşunuz bir anda bitecektir. Yani az yakıt yakayım derken kenardan duvara bir yere toslayabilirsiniz. Park halindeki araca çarpan sürücünün aşağıdakilerden hangisini yapması yanlıştır? Aracın sahibini bulamazsa yazı bırakması, bilgi yazısı bırakmalı. Zarar fazla değilse olay yerinden uzaklaşmalı. Zarar verdiği aracın sahibini bulması. Trafik görevlisine haber vermesi. Doğru cevap B şıkkı. Yazılı bilgi dediği ne olabilir? İşte telefon numaranızı bırakabilirsiniz oraya, tamam mı? Bu tip iyi bir davranış yapabilirsiniz. Diyelim. Dün mesela bana arkadan biri geçirdi arkadaşlar. Burdur'da hava yağmurluydu. Arkadan GVH'te geldi. Takkadanak geçirdi. Tabii benim arabada bir şey olmadı ama adamın ön tampon komple indi. Adam dışarıya çıktı. Muhtemelen ehliyetsiz bir sürücü çünkü genç bir çocuğa benziyordu.
Bir şey diyemedim. Biliyorsunuz Doğancılara bir şey denmiyor. <laughs> Evet, devam ediyorum arkadaşlar. Aşağıdakilerden hangisi yakıt tüketiminin artmasında araçtan kaynaklı kusurdur demiş. Aşırı hız yapılması, debriyajın kaçırması, ani duruş ve kalkış yapılması, düşük kalitede yakıt kullanılması demiş. Doğru cevap debriyajın kaçırması. Eğer debriyaj kaçırıyorsa arkadaşlar, siz gaza bastıkça araç içindeki mekanizma boşa dönecek ve yeterli gücü tekerleklere veremeyecektir. Karayolunda ticari olarak tescil edilmiş bir motorlu taşıtı süren kişiye ne ad verilir demiş. Ticari diyor bakın. Şoför, sürücü, işleten, araç sahibi demiş. Doğru cevabımız şoför olacak arkadaşlar. Eğer ticari demeseydi arkadaşlar sürücü olacaktı cevabımız. Fren pedalına basıldığında fren lambaları yanmıyorsa sebebi aşağıdakilerden hangisidir? Flaşör arızalı, dispiratör arızalı, fren müşürü arızalı, geri vites müşürü arızalı demiş. Doğru cevabımız C şıkkı, fren müşürünün arızalı olduğunu bize bildirir. Arkadaşlar ben biraz hızlı olabilirim. Ürkek bir ceylan modundayım çünkü siz videoyu durdura durdura gidebilirsiniz. <clears throat> Hararet yapmış bir motorda radyatör suyu çok sıcak değilse aşağıdakilerden hangisinin arızalı olduğu düşünülür? Fan müşürünün, termostatın, fan sigortasının, klima kompresörünün demiş. Doğru cevabımız ne diyor? Doğru cevabımız B şıkkı termostatın diyor arkadaşlar. Aşağıdakilerden hangisi yüksek ateş nedeniyle oluşan havalede yapılacak ilk yardım uygulamalarındandır? Benim kardeşim mesela havale geçirmişti. Karna baskı uygulanması, sıcak uygulama yapılması, şekerli yiyecekler verilmesi, oda sıcaklığında bir küvete sokulması. Doğru cevap D şıkkı olacak arkadaşlar. Oda sıcaklığında bir su sıcaklığında, oda sıcaklığında olan küvete sokulması arkadaşlar. Çünkü ateşten zaten çocuk yanıyordur. Bir nevi bu yani havale dediğimiz şey şeye benziyor arkadaşlar. Hani aşırı yükselince tak diye vücudumuzun sigortası atıyor. Vücudun yanmasını engelliyormuş gibi düşünebilirsiniz. Aksine bir işaret bulunmadıkça otoyolda minibüs ve minibüs ve otobüsler için azami hız sınırı saatte kaç kilometredir? Evet, dil sürçmesi bu oluyor herhalde. A 80, B 90, C 100, D 110 demiş arkadaşlar. Doğru cevabımız C şıkkı 100 olacak.
Aşağıdakilerden hangisi fren sisteminin görevlerinden biri değildir? Duran aracı sabitlemek, aracın hızını düşürmek, aracın durma mesafesini arttırmak, araç güvenli bir şekilde durdurmak demiş. Aracı güvenli biçimde durdurmak demiş. Fren sisteminin görevini soruyor. Pardon arkadaşlar. Görevlerinden biri değildir diyor bize. Doğru cevap durma mesafesini arttırmak değil, tam tersine arkadaşlar kısaltmaktır amacı. Çünkü ne kadar uzun sürede durarsanız o kadar kaza yapma riskiniz artacaktır. Seyir halindeyken gösterge panelinde şekildeki ikaz ışığının yanması durumunda aşağıdakilerden hangisi yapılmalıdır? Araç ışıklarının açılıp kapatılması, hız azaltılarak sürüşe devam edilmeli, dörtlü ikaz lambaları yakılarak yola devam edilmeli, araç güvenli bir şekilde durdurulmalı ve aracın kontağı kapatılmalıdır. Arkadaşlar tabii ki de D şıkkı, kesinlikle bu lamba yandığı zaman yola devam etmeyin. Aracınıza gaz vermeyin. Mümkünse kenara çekin uygun bir biçimde, çünkü motor yatak sarar. Siz de motorunuza ciddi bir masraf edersiniz. Katalitik konvertör bulunan araçta hangi yakıt kullanılmalıdır? Alkol, kurşunsuz benzin, süper benzin, gaz yağı demiş. Doğru cevap ne demiş? B şıkkı demiş arkadaşlar. Kurşunsuz benzin kullanılmalıdır. Burun kanaması olan bir kazazedeye yukarıdaki uygulamalardan hangilerinin yapılması doğrudur? Oturuş pozisyonu verilmesi, burun kanatlarının 5 dakika süreyle sıkılması, çeneyi göğüsten uzaklaştırarak başın geriye doğru çekilmesi demiş. Doğru cevap B şıkkı 1 ve 2 olacak arkadaşlar. Uzaklaştırmıyoruz, tam tersine yaklaştırıyoruz arkadaşlar. Çünkü kanamanın kolay olması gerekiyor. Bizim doğal deliklerimiz bunlar. Kanama olan bölgeye turnike uygularken aşağıdakilerden hangisine dikkat edilmelidir? Eklem bölgesi olmasına, kalp seviyesinde bir bölge olmasına, vücutta yassı kemiklerin olduğu bölge olmasına, vücutta atar damarların geçtiği ve tek kemikli bölge olmasına demiş. Doğru cevabımız da B şıkkı olacak arkadaşlar. Taşıt yolu üzerine çizilen aşağıdaki yatay işaretlemelerden hangisinin adı yavaşlama uyarı çizgileridir? Şıklarımız verilmiş. Nerede benim kalemim? Evet. A şıkkı verilmiş, B şıkkı verilmiş, C şıkkı verilmiş, D şıkkı verilmiş arkadaşlar. Doğru cevabımız ne olacak?
Doğru cevabımız D şıkkı olacak arkadaşlar. A şıkkında bu bölgeye girilmez anlamına gelir. B ve C şıkkındakiler yaya geçididir. D şıkkındaki ise uyarı yavaşlama çizgileridir arkadaşlar. Hatta geçen zart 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 diye ses çıkarır bunlar. Siz uyuyorsanız uyanın diye. Seyir halindeki aracın gösterge panelinde aşağıdaki ikaz ışıklarından hangisinin yanıyor olması trafik kurallarına uymak şartıyla derhal durulması gerektiğini bildirir. Şıklarımız verilmiş arkadaşlar. A şıkkı, B şıkkı, C şıkkı, D şıkkı. Biliyorum resmim kadar güzel yazıyorum. Doğru cevabımız A şıkkıdır arkadaşlar. Yanıyor olması alternatörün sizin akünüzü şarj etmediği anlamına gelir ve tabi kayışların da kopmuş olması ihtimalini doğuruyor bu da. Kayış ya da zincir hangisi varsa artık. Derhal ne yapmanız lazım? Aracınızı sağa çekmeniz gerekiyor. C şıkkında sinyal, B şıkkında arkadaki ısıtma camını görüyorsunuz. D şıkkında ise bize uzun farların açık olduğunu gösteriyor. Mavi biçimde yanacaktır arkadaşlar. Verilen ifadede boş bırakılan yere aşağıdakilerden hangisi yazılmalıdır? Trafik içinde sorumluluk, yardımlaşma, tehammül, saygı, fedakarlık, sabır ve benzeri değerlere sahip olabilme yetisidir demiş. A. Beden dili, konuşma üslubu, trafik adabı, trafikte hak ve ihlal demiş. Arkadaşlar tabii ki de yukarıda olumlu bir şeyden bahsetmiş. Acaba A mı B mi C mi cevap? Tabii ki de C şıkkı trafik adabı olacak arkadaşlar. Dizel motorlu aracın gösterge panelinde bulunan şekildeki uyarı lambası yanıyor olması neyi bildirir? Fren hidrolik seviyesinin çok düştüğünü, arka sis lambasının yanmakta olduğunu, ön ısıtma bujilerinin çalışmakta olduğunu, egzozdan çevreyi tehdit edecek boyutta gaz yayıldığını demiş. Arkadaşlar bu işaret C şıkkı ön ısıtma bujilerini dizel motorda çalışmakta olduğunu gösterir bize. Bu zaten araç çalıştıktan sonra belli müddet sonra sönüverecektir diyelim. Devam edelim. Yağ pompasının pompaladığı yağı süzerek içindeki yabancı maddeleri temizleyen yağlama sistemi parçası aşağıdakilerden hangisidir? Enjektör, hava filtresi, yağ filtresi, yakıt filtresi şıklarda verilmiş. Doğru cevabımız yağ filtresi olacak arkadaşlar. Enjektör neydi? Bizim yakıt sistemimizle ilgili bir parçaydı. Hava filtresi havayı süzüyordu. Yakıt filtresi yakıtı süzüyordu. Enjektörün tekrardan şöyle söyleyeyim. Hani yakıtı püskürten sıcak havanın olduğu yere enjektörler oluyor arkadaşlar.
Diyelim ve devam edelim arkadaşlar. Evet, son 9 soru. Heyecanlı olduğunuzun farkındayım. Lütfen sakin olun. Bitmek üzere arkadaşlar. Şekildeki gibi ışıklı trafik işaret cihazında sarı ve kırmızı ışığın birlikte yandığını gören sürücü ne yapmalıdır? Harekete hazırlanmalı, yolun en sağına yaklaşmalı, dönüş yapacağı yola girmeli, yaya geçidini kapatmadan durmalı demiş. Doğru cevabımız ne demiş? Doğru cevabımız A şıkkı, harekete hazırlanmalı demiş arkadaşlar. Bazı dış kanamalarda yara üzerine basınç uygulamadaki amaç aşağıdakilerden hangisidir? Psikolojik destek sağlanmalı, yaralı bölgenin sıcaklığını korumak, damarı genişletip kan basıncının azalmasını sağlamak, damarı sıkıştırarak kanın dışarıya akmasını engellemek demiş. Doğru cevabımıza bakalım ne demiş? D şıkkı diyor arkadaşlar. Bazı dış kanamalarda tabii ki de kanı sıkıştırmak ve akmasını, damarı sıkıştırıp akmasını engellemek arkadaşlar. Şekildeki bir numaralı araç saatte 60 km hızla seyrederken öndeki araca en fazla kaç metre yaklaşmalıdır demiş. Hemen yeri gelmişken açıklayalım arkadaşlar. Bunu hesaplayabilmek için yapmanız gereken verilen kilometreyi 2'ye bölmektir. Devamlı size bir kilometre verilecek. Bu verilen kilometreyi arkadaşlar 2'ye böleceksiniz. Bölelim. 60 bölü 2 eşittir ne çıkacaktır arkadaşlar? 30 çıkacaktır değil mi? Doğru cevabımız 30 arkadaşlar. Hangisi aracı istenilen yöne kolay ve zahmetsiz yönlendirilmesini sağlar? Marş sistemi, yakıt sistemi, ateşleme sistemi, direksiyon sistemi şıklarda verilmiş. Arkadaşlar marş ve yakıt ve ateşleme sisteminin bu olayla alakası yok olduğunu siz de biliyorsunuz, ben de biliyorum. Doğru cevap D şıkkı olacak. Aksine bir durum yoksa ışıklı işaret cihazında yeşil ışık yanmakta ise sürücü ne yapmalıdır? Durmalı, yolu kontrol ettikten sonra geçmeli, İlk geçiş hakkı yayaların olduğu için beklenmeli, sağdan gelen araçlara geçmesini beklemeli, durmadan dikkatli geçmeli demiş. Doğru cevabımız da D şıkkı, durmadan dikkatli biçimde geçilmeli demiş. Hangisi motorun parçasıdır? Aks, şaft, rotil ve karter bize şıklarda verilmiş. Aks biliyorsunuz tekerlere gücü iletiyor. Şaft vites kutusundan aldığı gücü diferansiyele iletiyor. Doğru cevabımız karter olacak. Bu ne yapıyor? Yağı altta biriktiriyor arkadaşlar.
İki yönlü karayolunda karşıya geçecek yayaların aşağıdakilerden hangisini yapması yanlıştır? Yaya yolu geçidini kullanması, üst ve alt geçidi kullanması, en kısa doğrultuda ve en kısa zamanda geçmesi, önce sağ sonra solu kontrol ederek devam etmesi ve geçmesi demiş. Doğru cevabımız tabii ki de D şıkkı. Arkadaşlar önce sağa önce solu değil, geçişimize göre ne yapacağız? Olabildiğince üst geçişleri kullanmaya çalışacağız. Yaya geçişi varsa yaya geçidini kullanacağız. En kısa doğrultuda geçmeye çalışacağız. Sağa solu kontrol etme, yani dikkat edeceğiz bunlara arkadaşlar. Ya bu soruda bir gariplik var ya, hadi hayırlısı. Evet, ama galiba doğru ya. Evet doğru. D şıkkı arkadaşlar doğru cevap. Pardon, ben yanlış anlamışım. Bize yanlış olanı sormuş. Böyle bir durum söz konusuyken araç sürücüsünün dikkat çok öfkeli olduğu gözlemlenmektedir. Camı indirip öfkesini dışarı vurmaya hazırlanırken diğer araç sürücüsünün hangi davranışı sergilemesi trafik adabı açısından doğrudur? Bakalım ne demiş yukarıda. Trafikte iki araç yol verme vermeme konusunda birbirine karşı üstünlük kurmaya çalışmaktadır demiş. Hangisi doğru olur diyor. Aynı şekilde karşılık vermesi doğru mudur arkadaşlar? Tabii ki hayır. Küfretmesi tabii ki yanlış. Mimiklerle öfkesini belli etmesi yanlış. D şıkkı gülümseyerek karşılık vermesi doğru cevap D şıkkı olacak. Ama arkadaşlar tabii bunu nerede kullandığınıza da bağlı. Adam çok sinirliyse siz gülerseniz üstüne bir de dayak yiyebilirsiniz. Burası Türkiye. Yetişkinlere uygulanan dış kalp masajında göğüs kemiğine dakikada kaç kez bası uygulaması yapılmalıdır? A 40, B 60, C 80, D şıkkı ise 100 demiş arkadaşlar. Doğru cevabımız D şıkkı 100 demiş. Doğru cevap D şıkkı arkadaşlar. Soru aşağıda soru işaretiyle gösterilen ve hayat kurtarma Aşağıda soru işaretiyle gösterilen ve hayat kurtarma zincirinin ikinci halkası olan uygulama hangisidir demiş arkadaşlar. İlaçla tedavi, hasar tespiti, temel yaşam desteği, olay yeri değerlendirmesi şıklarda verilmiş. Doğru cevabımız tabii ki de temel yaşam desteği, suni teneffüs, kalp masajı veyahut da turnike uygulaması, bunlar oluyor arkadaşlar. Yani adamı hayatta tutma olacak. Arkadaşlar burada son buluyor videomuz.